Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Merve ablam yiyor gördüğünüz gibi. Uyumaya başladı bugün hasta. Ne sesinden görüyorsunuz. Biz bugün nerede çekelim dedik. Ama işte şeyde Merve yerken ona da bir kahvaltı hazırlayacak az sonra. Kahvaltı yaptık da. Az sonra bir çay yapacak. Ama işte Merve'yi hemen yapalım da içerisi. Daha yeni uyandık biz de. Merve de oturuyordu. Kahvaltımızı yaptık, çıktık. Merve de uyuyordu burada. Ben de Merve bir dinlen dedim. O da dinlendi. Ben ona bir hap içirdim. Bayıldı ortaya. <coughs> Bir yandan da kameraya bakıyorum.
Ne?
Nide çekiyorum.
Video mu çekiyor?
He? Ama geri bayıldı.
Kalkayım da.
Kalk. Elini yüzünü çek gel.
Bismillah. Videomun devamına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de motoruma şöyle nazarlık astım, görüyor musunuz? <laughs> Nazar değmesinler diye. Bir motorumuz var, kelden kurden ayağımız <laughs> yerden kesiyor, binip gidiyor. Rabbime şükürler olsun, elhamdülillah. Verdiği her velimi nimetler arkadaşlar. Elim, kolum, ayağım oldu şu motor vallahi bak. Verdiğimiz parayı sonuna kadar hak ediyor. Deren, ben, Emoş bana turşu verdiydi. Onun kabını yıkadım. Onu vereyim. Dün konuştuyduk telefonda. O bana 5 dakika bir uğra dediydi. Oraya uğrayacağım.
Arkanda.
Öyle vallahi. Bir Emoş.
Tamam.
Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Bugün ne pişireceğiz? Yorumlara yazın. Vallahi ben şaşanlarım ne pişireceğim, ne pişireceğim diye. Hem bana da fikir olur.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz ablamla kahve içtik. Öyle. <laughs> Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın.
Merhaba arkadaşlar tekrar. Emoş bir kahve yaptı. Ben de kalktım, üstüm başımı değiştirdim. Elimi yüzümü yıkadım. Bir abdest aldım, namaz kıldım. Saat kaç? İkindiden okundu. Ondan sonra Emoş tabi kahve yapmış. Teyzelere oturduk, onu içiyor. Gelin buyurun hep beraber içelim. Vallahi bugün çok şey bir günüydü. Kötü bir gündü yani cidden. Ben normalde çaya hiç şeker atmam ama kahveye Allah'tan şeker atasım gelir. Şekerli severim kahveyi. Bugün kahvaltı hazırladık arkadaşlar. Kahvaltıya neler mi koydum size bir anlatayım. Meyve vardı, portakal dilimledim, muz dilimledim, patates kızarttım. Şöyle bir sucuk vardı el kadar. Onun yanında bir sucuklu yumurta yaptım. Üstüne kaşar koydum. Çay demledi Emoş çaycıda. Yo tabi. Emoş şeye gitti ekmek almaya ya sen markete gitti.
Aynen, ekmek almaya gitti.
Ben demledim çayı. Emoş koyduydu suyunu giderken. Ondan sonra arkadaşlar meyve dilimledim. Zeytin koydum, peynir koydum. Yavan yaşık yağlı kaşık kaşıkladık. Bu günümüz de böyle geçti. Deren ne oldu?
Yine de be.
Ne oldu kızım?
Tamam haydi otur.
Haydi otur. Sana mı kahve istiyorsun?
İçmiyor ki o, yaptıydım da bir keresi.
Kahve zaten biz işitmiyoruz arkadaşlar. Fatma Deren'e koyman kahve yapmışsınız. Onun kahvesinin <laughs> hakkında ben içiyorum.
Ne bir tane tadına bakacağım.
Bak haydi elinden alan mı var Fatma? Ama sıcak biraz soğusun da öyle.
Tamam. Şeker attın mı?
Kızım cımkırtma attım.
Tamam.
Vallahi nasıl sıkıldım. Video çekesim de gelmiyor orada. Emoş çektiriyorum sonra abla kanal boş kalmasın çek diye. Yine saldım bu ara kanalı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Yarın hastaneye gideceğim. Bol bol dua edin. Dişim ağrıyor mu? Dilim o kılık mı? Kendim öyle miyim? Kemiklerim ağrıyor. Vallahi kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İsyan da etmek istemiyorum. Bir takipçimize bana şey yazmış. Hastalığa şükretme. Daha beterini verirmiş Allah diye. Rabbim daha beterlerinden korusun. Ama yani ne öreyim, başımıza gelen her şeye şükrediyor arkadaşlar.
Oy oy. Hava da iyi bugün. Güneşli, güllü, gülistanlık. Sabaha kadar yine kar yağdı arkadaşlar. Ondan sonra geri de eridi. Bakın neler. Çok değişik bir hava oldu. İklimler değişti. Çok değişik oldu dünya vallahi. Ben de üçü bir aradayı hiç sevmem. Ama Türk kahvemiz bitmiş arkadaşlar. Artık yarın alayım. Bugün de bununla idare edecek, yapacak bir şey yok. Ama sen ne ördün?
Ben de ne öreyim işte, bakkala gittim. Oradan 3 ekmek aldım. Öyle. <laughs> Bak abiyle gördüm yolda.
He, çok sesli konuş.
Düdük çaldı, onlar da gitti.
Nereye gitti yollarda?
Geziyorlardı herhalde.
Ne kadar?
He.
İyi. Başka kimi gördün?
Başka da kimseyi görmedim.
Kalabalık mıydı seç?
Kalabalık değildi benim girdiğimde, kimse yoktu.
Benim şu şeffaf tepsim var ya. Arkadaşlar ben onu nereden aldım biliyor musunuz? Çok soru soruyorlar. Nereden aldın, nereden aldın diye. Gülaş'ta Kabanlar Mobilya var. Onların züccaciyesi var. Oradan aldım arkadaşlar. Buradan da bunu söyleyeyim. Nursel arkadaşıma da alacağım hatta.
Abla bundan yer misiniz?
Yo ben yemem. Yiyeceksen kendin aç ye.
Ama sen yiyeceksin.
Ben de yemem.
Tamam.
Getir açalım, yiyeceksen ye.
Ben yiyeceğim.
Peçete alayım.
Babam Fatma biraz patiyle oynadı arkadaşlar.
Olsa
Bugün hiçbir iş görmedik. Sadece oturduk. Akşama ne pişirecek bilmiyorum. Şaşan normal hani. Deli tanalar gibi. Çok sıkıldım.
ters attım.
Ruhum sıkılıyor artık. Vallahi bak. Elim yüzüm şiş arkadaşlar. Bir türlü inmiyor kolesterolden. Kolesterol yüksek çıkıyor. Şeker de düşük çıkıyor. Yükseliyordu şeker. Şimdi düşmeye başladı. Ben şöyle biliyordum.
Sakız gibi.
Çok fazla uykuya yattığın zaman şekerin yükseliyormuş diyorlardı ama tam tersiymiş.
Bir de buna bakalım.
Şeker düşürüyormuş. Şeker düşüyormuş çok uyuduğumuz zaman.
Ama
Yok aşkım ben yemeyeceğim.
çok güzel oldu.
Buradan yurt içi yurt dışı tüm takipçilerimize teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun arkadaşlar. Sağ olun, var olun gerçekten. Bir sürü insan hani davetliyor, evine misafir ediyor ama inanın yani şu köyden çıkma imkanımız 0 0 0. Bir hasta sağ veya bir şey olmadığı sürece zor yani. Yolumuz hiçbir yere düşecek gibi değil. <laughs> Çok davet eden var. İşte yolunuz düşerse gelin diyenler var.
Vallahi benim iki tane bacım oldu, bir sürü bacım oldu, bir sürü annem oldu, bir sürü anneannem oldu, bir sürü babaannem oldu.
Anne şunu açabilir miyim?
Bir sürü dedem oldu, bir sürü büyük babam oldu, bir sürü ebem oldu, bir sürü dedem oldu, halam oldu, teyzem oldu. Niye zıplıyorsun kızım?
Bekliyorum.
Ben de böyle sinirliyim işte arkadaşlar. Her şeye sinirlenirim. Fatma da beni veremi diyor bazen. Ben de çok seslenmiyorum. İnadı bana geçiyor diye. Ama bazen benim sabrımı sınıyor. Tamam bekle. Videodan sonra açayım. Açılmıyor o. Onu yemezsen ama seni döverim. <laughs> Hep israf oluyor ama.
Şunu açtım da birini buldum. Geri kapamıyor ki.
Gel. Ha şunu da bölsen ye.
Ha, içsin Fatma. Acı mı?
Yarın sen niye çıkmıyorsun videoya? Bir kere gözükmek istemiyorum.
Acı mı Fatma?
Ben elim yandı.
Bırak da şunu ye.
Bu acısız herhalde.
Acısız mı? Tadına bir bak.
Boşa dinlenir. O acısız bence.
Hı. Hı. Yani.
Acısız galiba. Acısız mı?
Alın böyle şunun için arkadaşlar. <laughs>
Buna bölüştük.
Canınız isterse hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bugün videomuz hep yemek yemeğiyle geçti bak. <laughs> Aynı yemek yeme kanalları gibi. Ye iç yat, ye iç yat. Başka bir işimiz yok zaten vallahi bak.
Yandın mı?
Oğlum dehşet acı var ya.
Pek acı varmış.
Ömür bir daha ver ne olur.
Acı iyi oluyor.
Ama bana hiç iyi olmuyor.
Al benimkini ye.
Ver sana dokalım.
Al benimkini ye.
Ben şunu da bitirmem lazım acı ya.
Hadi.
Bir kızım. Kamerasını gösterme o zaten.
Aha bu da senin.
Ama sen zaten kamerasını göstermiyor.
Tamam.
Acı çok mu yiyeceğim? Ha. Neden?
Şurada ayran var, ondan içelim.
Yok.
Acı değil bu zaten.
Ama şurada ayran var, onu da aç.
Tamam.
Ne dedi kız? Evet, şurada.
Yere koymuş ya.
Ne? Unuttum.
Biz Fatma'yla ortak içiyor ayranı. Bugün çiğ köfteyi yoğuramadım arkadaşlar. Dürüm yok.
Çünkü çiğ köfte yoktu evde. Paketli. Göde çökete yok. Dolapta vardı. Ne fıstık?
Bir şey yok arkadaşlar.
Merve ben turşuya bayıldım.
Bitirdim.
Ay çok acıymış ya.
Getir ben yiyeyim.
Çok acı. Az sonra yerim.
Ama şimdi mi?
Sen ye.
Hı, al da ye.
Yemedin mi sen? Ayran var mı?
Elhamdülillah ya Rabbi. Verdiğin her nimetlere şükürler olsun.
Getir hadi. Ve ayran var mı?
Al ama iç.
Neden?
Niye?
Bitmiş.
Su getireyim.
Araba. Dişime bir şey girdi. Meyve şunu aç hele.
Yandım valla. Bak abi su getir kızım.
Getireyim.
Ayaktayken. Ha. Allah kadar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Meyve çiğ bitirdi. Ben daha bitiremedim ama şunkini yiyorum. Ama elim yapış yapış oldu.
Islak mendil de yok.
Az sonra yıkar havluyu.
Ben burada çok susadım.
Alın içenler varsa içsin önce.
Ben içerim.
Emoş bu su niye ılık ya?
Ne bileyim hastasınız diye ılık doldurdum.
Allah'ım ya.
Soğuk olsaydı
Soğuk olunca ne olacak sanki Fatma?
serinleriz.
Soğuk nasıl içecek kız? Hastayız hepimiz ama doğruyu söylüyor.
Su doldursana.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu örnek videomuz böyle oldu. Hakkınızı helal edin.
Değil.
Oh. Ay, ay. Bir kız ye. Kahvaltı yaparken çıkacaktım ben normalde sabahını.
Ne su doldursana.
Bunda misafir geldi. Hani nasip olmadı kahvaltı sonrasını gösterip de yemesi. Bugün de böyleymiş. Yarın hastaneye gideceğim arkadaşlar.
Niye?
Dualarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, ücretsiz hype puanla puanlamayı unutmayın. Hoşça kalın.